Merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu USB flash bellek içinde taşınabilir Windows 11 kurulumu nasıl yapılır? Bu konuda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Öncelikle Microsoft'un sayfasına gidiyoruz. PC'mizin Windows 11 için uygun olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Buradan PC Sistem Durumu Denetimi uygulamasını indiriyoruz ve eğer sistemimiz uygun değilse eksiklerimizi gideriyoruz. Önce PC'mizin uygunluğunu kontrol ettik. Eksiklerimizi giderdik. Bu aşamada Microsoft'un sayfasından ISO dosyasını indireceğiz. Evet, sayfamızda farklı Windows sistemleri var. Windows 11'i tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfadan Windows 11 yükleme yardımcısı, Windows 11 yükleme medyası oluşturma ve Windows 11 disk görüntüsü ISO dosyası. Bizim burada USB bellekten Windows çalıştıracağımız için Windows 11 yükleme medyası oluşturmayı seçiyoruz. Burada tabii ki ihtiyaçlarınıza göre hangi seçenek için ihtiyacınız varsa onu da indirebilirsiniz. Yani buradan Windows'unuzu güncelleyebilirsiniz. Ondan sonra ISO dosyasını indirerek bir kurulum format diski oluşturabilirsiniz. Bizim şu anki kullanacağımız bölüm Windows 11 yükleme medyası oluşturma kısmı. Buradan indiriyoruz dosyamızı. Medya aracımızı indirdik ve çalıştırıyoruz. Yani bu medya aracıyla Windows 11 ISO dosyasını indireceğiz. Ben daha önce indirdiğim için sadece gösterim amaçlı tekrardan çalıştırıyorum. Bu kısımda lisans koşullarını kabul edelim. Devam ediyoruz.
ISO dosyası olarak indireceğiz. Alttaki seçeneği seçiyoruz. Devam ediyoruz. Ve dosyamızı nereye kaydedeceğimizi soruyor. Kaydediyoruz. Ben bu dosyayı indirmiştim. Evet, dosyamızı indirdik. Şimdi belleğe yazacağımız uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı açtık. Buradan indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Karşımıza Windows 11'in değişik versiyonları çıkıyor. İhtiyacınıza göre seçimini yapıyoruz ve ileri diyoruz. Bu kısımdan flash belleğimizi seçiyoruz. Flash belleğimizin en az 64 GB olması gerekiyor. Burada hazır bir ayarla geliyor zaten. BIOS UEFI için MBR kısmı işaretli olarak geliyor. Eğer önceden belleğinizde bölüm oluşturduysanız var olan bölümü düzenini koru kısmını seçebilirsiniz. Ama herhangi bir bölüm oluşturmadıysanız bu uygulama belleğinizi format atacak, silecek. Uygun bölümleri kendisi otomatik oluşturacak. Ben daha önceden kendim bölümleri hazırladığım için, çünkü belleğimin bir bölümünde de başka dosyalarım olduğu için bir bölümüne kurulum yapıyorum. Var olan bölümün düzenini koru kısmını seçerek devam ediyorum. Buradan sistem bölümü ve ön yükleme bölümünü işaretliyoruz. Evet, dosyalarımız yükleniyor.
Evet, dosyamız başarıyla flash belleğe yazıldı. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Başlangıç olarak flash belleğimizi seçiyoruz.
Windows 11 kurulumu başarıyla tamamlandı. Başka bir videoda görüşmek üzere.